Sayın seyirciler, eğitimde tablet dönemi başladı. Fatih Projesi'nin hayata geçmesi öğrenci ve öğretmenlerin yüzünü güldürdü. Kitap yerine bilgisayarlı eğitimle tanışan öğrenciler yeni sistemden çok memnun.
Eğitimde yeni bir sayfa açıldı. Karne tatilinin ardından başlayan eğitim yılının ikinci yarısında Fatih Projesi de pilot okullarda uygulamaya başlandı. 17 ilde 52 okulda 4000 tablet bilgisayar öğrencilere dağıtıldı.
Sevdim. Burada hani bize çok hani yarar dokundu. Tabii hani kitabın dışında hani bunun üstüne not da tutabiliyoruz.
Artık tabletlerden ders işliyoruz. Yani ya hoş bir şey, rahatlaştık. Şey taşıma derdimiz bitti, kitap taşıma. Yani rahatlaştık, eskisi gibi değil.
Çok memnunum. Hatta kitaplarımız hakkında hani tam tamamlayamadığım yerlerden daha fazla şey tamamlayabiliyorum. Hatta bazı şeylerin kısıtlı olması benim için daha iyi. Mesela internetimiz yok. Bu bizim için daha iyi bir şey bence. Çünkü öğrenci olarak bazı zamanımız kısıtlı ve sınırlı kalmalı.
Pilot okullardan biri de İstanbul Doktor Kemal Naci Ekşi Anadolu Lisesi. Tablet bilgisayarla eğitim gören öğrenciler akıllı tahtayla desteklenen sınıfta yeni sistemden memnun.
Biz bu projeye tabii okul müdürleri olarak, pilot okul müdürleri Ankara'ya çağrıldık. Bakanlığımızın düzeyinde bize seminerler verildi. Bizi bilgilendirdiler. Bu bilgiler doğrultusunda anladık ki Fatih Projesi son derece iyi ve yararlı bir projedir.
Kitap defter döneminden tamamen bilgisayarlı bir döneme geçen eğitimciler de projeden umutlu.
Çok olumlu buluyoruz. Ben matematik öğretmeniyim. Bizim derslerde çok soru çözmek bizim için çok önemli. Görsel zenginlik çok önemli. Çocukların aktif bir şekilde tahtaya katılmaları çok önemli. Bu sistemle beraber çocukların derse katılımı, aktivitasyonları daha bir güçlü hale geldi.